Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Aziz Dismas, bilmiyorum, öyle bir şeyin kaptanın haçını çalmıştık ve bunun gizemini çözmeye çalışıyorduk. Bu arada arkadan PlayStation sesi geliyorsa kusura bakmayın. Birkaç yıldır kullandığımız için böyle yapıyor. Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Oo, bir dakika. <gasps> Bakıyorlar, beyaz tepki göstergesi. Saptanma riski olduğunu bilmem ne bilmem ne işte. Eğer yazıları okumamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz sarı gösterge düşmanların fark ettikleri şeyleri araştırma anlamına geliyor. Gizli kalmak için düşmanın görüş açısından uzağa dur. Hey bastardo. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Senin
Üzerime ateş açtılar.
kaç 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 kaç. Gizli gitseydim keşke ya. İşte bu problem. Nereye gideceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Bu gerçekten bir problem. Tamam. Tamam, adamlar yerimizi unuttu. 10 numara. Ah, uzun çalılar. <gasps> Uzun çalıları kullan. He, eğilmek falan gerek yok.
Li troveremo e li riempiremo di
Genelde oyunlarda öyle oluyor da.
Sappiamo cosa fare. Resta concentrato.
Hı. Kelebek gibi uçar. Ar gibi sokarım. Uzun çalılarda eğilmek için çubuğunu kullan. Tamam. Oo. Arabalarla insanlar kaçıyor mu, ne yapıyor bilmiyorum. Aşağı atlayayım ya. Atladım vallahi. Ama sen ciddi misin? Nerede kalmışım? Ne yapacağım? Şuraya gitmem gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamam tamam. Buradan gideceğim diye düşünüyorum. Aa, tırmanacakmışım. Of. Gitti sen yalare.
İşte burası. Orada buluşacağız.
Ha, oraya gitmem gerekiyor. Anladım. Şurada bir açık yer var yani, oradan girmem gerekiyor. Demek. Birisinin evi mi?
Her şey yolunda. Kimseye zulmet vermeden hiçbir şey olmamış gibi davranır, doğruca savaşacaklar.
Aynen. Aynen.
Oh, scusa.
Ah. Eski de.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Bence de.
Sizin de öyle.
<laughs>
Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Aynen.
Sende istediğim bir şey var. Ve onu bana vereceksin.
Nasıl? Ne gibi? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Gerçekten mi? Cidden gurur duydum ama biri beni çoktan kaptı.
Nasıl bir şey?
Şimdi müsaade ederseniz.
Ha. <gasps> Ha. Oh, biliyor.
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim.
<laughs> Ayakkabılarını şey yapıyor.
Eğer olmasaydım cidden...
Oo.
Ne yapardın?
Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben de istemedim.
Hadi göster kendini.
Hadi bu kız bir daha. Ya ben bir dakika kızı hallederim. Oo, bir dakika.
Hareketlerin çok bariz.
Seninkiler de öyle diyeceğim, yok değil.
İyi deneme.
Oo. Ha. Ha. Olmadı. <laughs> Of.
Şimdi o haçı bana ver.
Detaya yayın sana ait değil, pazarlık et. Pazarlık pazarlık.
Tamam dinle. Evde şöyle güzel, az kullanılmış bir üstürlap var. İstersen sana güzel bir fiyata bırakırım.
<laughs> Daha iyi bir fikrim var.
Ah. Gerçekten iyi dövüşüyor.
Tamam dinle.
Şimdi sıra bende.
Biraz tut da.
Round 2 fight.
Beraber desek olmaz mı?
O bu ne ya?
Görüşürüz.
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Yok. Sen masör değilsin, mekandan atlayacağız.
Farkında mısın bilmem, kırdığın şeyler çok pahalı.
<laughs>
İkimizin de kıçını tekmeyi basacaklar.
Of.
Bekle, bekle. Aradığım şey arka cebimde.
Haç nerede?
Selamun aleyküm. Of. <gasps> Oh. <laughs> Çok iyi.
Az önce arkadaşım Kadir Ross'la tanıştım. Harika biri.
<laughs>
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamam.
İyi haber şu ki silah.
Oh. Ben nereye? Ben buraya. Kay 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 kay. Kay. Ya tırman işte şunu. Ay başım döndü, ne oluyor? Ya tırmanmıyor. Ya sen ciddi olamazsın ya. Of. Boşuna zaman gidiyor. Oo bir dakika. Ama onlar hiç sağlam değil ha.
Lassù, sull'insegna.
Oo dikkat.
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Nathan! Yakala!
Dur, ne?
Bir dakika nasıl? Yakaladım valla.
Yakaladım onu.
Şimdi benden öğren. Şok.
İyi atış.
Yani ikisini de headshot tutturmak kolay değil.
Evet. İyiyim ben.
Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki görüşürüz.
Ne olacak demek ki?
Figlio di puttana! Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Parte. Ya vuramadım.
Duydun mu?
Duydum, duydum.
Şurada bir yerde. Şak. Gel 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 gel. Şak. Tamam. Headshot. Kolaydı. <laughs> Hayır. Oo. Bayağı son andaydı. Evet. Şöyle mermimizi dolduralım. Şöyle. Şuradan da şuraya. Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Bu iyi bir şey değil ama yapacak bir şey yok.
Selam.
Zor bir gün ha?
Ne oluyor ya? Şu aşağıdan vuruyor değil mi o? Şuradaymış. <laughs> Adam arkasından dönüp vurmaya çalışıyor bana. O!
Bu çenesini kapatır.
Başım döndü. O bir dakika, o olmaz. Ben tekliyle vuruyorum, adam taramalı almış. Şuradakini de yumruk yordamıyla hallederiz. Uzi. Kısacası yani öyle. <laughs> Tamam. 67 mermiyle gidebileceğim bir yer şurası.
Vamos ne var
Ha, şu binaya gidiyoruz.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gel sen.
Biliyorum sen.
Buranın çatısına şurada bir şey var. Ha, sağa sola yapılmıyor, düz. Bir ses geldi. Oo. Beni görmediler. Ama ben onları gördüm. Bir dakika, o kadar vurdum ya. Of. Gerçekten çok kişi var ve hepsini tanımalı. Gel gel. Vuruyor beni hala. Oh. Şok kurdu bana ya. Şu yukarıdaki de az değil yani. Şu yukarıdaki oğlana vurayım. Çık çık. Tamam. Şimdi diğerini headshot atmazsak bitti. O iki kişi var. Muhteşem. Üç kişi mi? Biz abarttık gibi ya.
Bundan başka seçeneğim yok. Tamam. Gel buraya senin lanet. Of, oradan sıkıyorlar sandım. Nerede?
Harika.
Tamam tamam, yer değiştir, yer değiştir. Tamam, güzel. Sen şuradasın. Öyle hatırlıyorum. Evet. Bitti mi? Nihayet, nihayet. Tabii ki. Ama bir dakika ya, 5 kurşun. Benim bıraktığım silahmış. 60 mermi. Silahı olan para. Bana para değil, fokus gerekiyor yani. Uzi kısacası. Hop hop hop, yok. Bu silahla oynamak istemiyorum. Ama yapacak hiçbir şeyim yok. Uzi bitti. Sende taramalı var mı? İkisinde de yok. Çok iyi. Bir yani bir insan neden tak tak kullanır ya? Tamam, fena silah değil. İyi vuruyor mu? Ben olsam kullanmam. Aa, doğru. Oh. Helal. Oo, oo, oo. Gerçekten bir Tarzan ya.
Nathan!
<laughs>
Nasıl gidiyor?
Gerçekten.
Ah! Bu müzayede de sıktı artık ha?
Ay, bence de.
Uzaklaş oradan!
Tamam, birisini öldürdüm. O sen ciddi olamazsın.
İndirdim. Öyle dur. Siktir, ne yapalım peki?
Şurada çık çık kafayı şak.
Tamam, gidelim.
4-5 kişi aldım. Bayağı iyi aldım bu arada. Oo, işte bunu buna vermeyecektiniz. Gel gel gel. Ben eski pompalı kullanardanım. Şak. <laughs> Dedim ve tak tak headshot'ı verdim. Of. Bir shotgun'la. Oo, gerçekten çok problem. Teşekkür ederim.
Bak taramalı var şunlarda, onu almam gerek. Güzel headshot. Sana fena bir taramalı var. Aa, yanında bir bomba patladı ya. Ayıp ya. Bir öldürüyorum. Oo, bayağı fena attı. Çok fena attı. Oo. Bit artık ya. Adamlar falan Türk falan herhalde. Bir ölüyorlar, bin diriliyorlar. Aha. Shotgun, özür dilerim. <laughs> Yani burada bir silah varken. Tamam. Allah!
Salih bak ne oluyor burada?
<laughs> Allah! Oo, öldüm herhalde.
Cenaze arabası mı sürüyorsun? Acele et.
Tamam. Halledebilirim, halledebilirim. Ne oluyor ya? Ya senin orada ne işin var? Oo. Bir dakika, bana doğru bakmayan bombayı nasıl bana doğru attın? Oo, bayağı ucuzdu bu arada. Hadi. Bak şimdi. Şuradan birisi bomba atmıyor mu bana? Oo, bir dakika. Şu birazcık taktiği kullanalım. O daha çok damage veriyor. Aa, canım benim. Bomba patladı. Şak. Şak. Sen nasıl sıkıyorsun ve nereden sıkıyorsun?
Nathan, gitme zamanı.
Evet. Adios amigos beyler.
Hadi hadi dayanın.
Vay. Adios amigos.
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem.
Aa, kırıyor muyuz? <laughs> Ah, kırdı vallahi kafasını.
Siktir.
Ha, hani.
İçi boş.
Ne?
Ha, nasıl?
Ne?
Ya.
Herifsin.
Kimin kardeşi?
<laughs>
Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Hadi Mecum Eris in Paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin canım.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Bir dakika, mezar taşına benziyor.
Hadi ama.
Ölüm tarihi ya da doğum.
Tarih bunlar.
Ah evet, tarih çıktı valla.
1659.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
1699.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Aa.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğimizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusu. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi. Şu anda bizim avuçlarımızda.
Evet.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl olur da buna ses çıkarmıyor?
Aa, Elena biliyorum, emin değilim.
Ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
Birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile.
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyor.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Hayır. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle.
Kız arayacak herhalde. Aa aynen.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu.
Buna cidden inanıyor musun?
Hayır bence ya. Bence mutlu olmayı hak ediyor.
Neden buradasın?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Sonra görüşürüz.
Vay.
Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse.
Yani.
Hadi ama ne diyorsun? Sam'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Bırakın gidin meyve suyu için ya. Oo, çok güzel.
Pekala.
Bayağı güzel.
Herif her şeyini ortaya koymuş ha?
Evet ama katedralin çevresine yoğunlaşmışlar. Rahatız yani. Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz. Salih.
Evet.
Biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat.
Aa, orada bekliyor.
Şey yapar.
Gelmek istiyorsan son şans.
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
<laughs>
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Hey Nate.
Efendim?
Şey diyecektim. Bana parlak bir şeyler getirin olur mu?
Aa, bence dikkatli olun diyecekti.
Yanımızda zaten.
Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Aynen. Arkadaşlar burada mesela tamam.
İskoç Katedrali. Hazine gömmek için garip bir yer değil mi?
Pek sayılmaz.
Arkadaşlar bölümümüzü bitirelim.
Buraya geldiğinde burası zaten terk edilmiş.
Sözümü kesme. Sözümü kesme.
Galiba haklısın. Ayrıca cennetin onca yıl için saklanmak için güzel.
Sözümü kesme. Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim. Bölümümüz çok uzun oldu. Eğer videoyu umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Eğer bana destek olmak istiyorsanız abone olun, abone olabilirsiniz ve gerçekten 350 abone olmamıza çok az kaldı. Ve çok teşekkür
Ve
Ve eminim bu da benden değil.
ederim bu kadar videomuz için.
Ben hala senin
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.